Suriye Türkiye var! Var var var! Suriye Türkiye var!
Horst Amerika!
Kuş Amerika!
Horst Amerika!
Kuş Amerika! Kahrolsun Amerikan emperyalizmi!
Birdir, birdir, birdir. Türkiye, Suriye birdir.
Var var var! Suriye Türkiye var!
Adana'daki Arap ve Türk yurttaşlar hep bir ağızdan Türkçe ve Arapça haykırdı bu sloganı. Tüm dünyaya bir kez daha ilan ettiler yüzyıllardır sürdürdükleri kardeşliklerini.
Türkiye Suriye kardeştir! Amerika kardeştir! Suriye Türkiye.
Adana'da Türkiye-Suriye kardeştir yürüyüşü düzenleyen Türkiye Gençlik Birliği üyeleri ellerinde Suriye ve Türkiye bayraklarıyla sokaklara döküldü. Gençler yola çıkar da Adanalılar durur mu? Onlar da katıldı yürüyüşe.
Türkiye Suriye kardeştir! Amerika kardeştir!
Suriyeli Raha Kayan'la Fatma Altınkayan da katıldı Atatürkçü gençlerin bu kardeşlik yürüyüşüne. Raha Kayan'ın bu gözyaşları Suriye'ye duyduğu sevginin en güzel kanıtıydı belki de.
قلبنا من جوا بيحترق يا جماعة، قلبنا قلبنا تراب سوريا ايش عمل ايش عملت لكم؟
Adana'da yaşayan Arap yurttaşların ellerinde taşıdıkları bir pankart da görülmeye değerdi. Diren Suriye, Türkiye seninle pankartı arkasında yürüyen yüzlerce Adanalı Atatürk Parkı'nda önce Kurtuluş Savaşı şehitleri adına saygı duruşunda bulundu. Sonra da en gür sesleriyle İstiklal Marşı'nı söyledi. T G B Adana Şube Başkanı Samet Altın, Amerika'nın bölgedeki savaş girişimine dikkat çekti.
Bugün Suriye'de A B D'nin yaptığı prova Türk Amerika Birleşik Devletleri Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında Irak, Afganistan ve Libya'nın ardından Suriye'ye yönelmiştir ve Türk askerini Suriye'nin üzerine sürmeye çalışmaktadır.
Birden
Horst Amerika!
Kuş Amerika!
Horst Amerika!
Kuş Amerika! Mustafa Kemal'in askerleriyiz.